Evet, bu hafta da Gürün'deyiz. Sivas Gürün Şuhut Kanyonu'ndayız. Daha doğrusu gölündeyiz. Yine doğayla iç içe olmaya devam ediyoruz. Birbirinden güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Doğada gezilmesi, göre, görülmesi gereken o kadar çok güzel yerler var ki hani araştırdıkça bulmaya çalışıyoruz. Ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu suyun berraklığına, güzelliğine bakar mısınız? Bunlar sadece bir birkaç kısım. İleride daha güzel yerler de var. O kalyonları da göstereceğim size. Evet. Suyun içindeki umarım balıkları da görebiliyorsunuzdur. Hatta görebilirsiniz. Net bir şekilde zoomladım. Çok da güzel balıklar var. Tam bir doğa harikası, tabiat ananın güzelliklerinden bahsettiğimiz mükemmel bir yer. Evet. Biraz tabii hızlı çekiyorum çekimlerimi. Daha birkaç yer daha var göstereceğim. Umarım sizlerle paylaşabilirim.